Ay, hava ne kadar da soğuk. Acaba hayvanlar yemek bulabilir mi? Hemen hayvanlara yemek yapmalıyım. Bir çorba hayvanlara iyi gelir. Bize de iyi gelir. Azıcık karıştıralım. Mis gibi. Oy. Balık kokuyor sanki bunun içi. Hadi bakalım. Yesinler yesinler, doysun karnı. Çok komik yemekleri. Ye tavuklar sizi yakalarım bak. Bakın, bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Hayvanların yemeklerini. Ben yapıyorum bu hayvanı. Onlar çünkü benim hayvanlarım değil mi? Geliyor, geliyor, geliyor. Alır. Oy. Bu çok yemiyor.
ALYA Şeker, sen burada ne yapıyorsun?
Ben sokak hayvanlarına yemek yapıyorum. Çünkü yemek bulamazsa çok üzülürler ve çok ölürler. O yüzden yemek yapıyorum. Yemek bulamayacaklar.
ALYA Şeker, çok haklısın. Soğuk kış gününde, soğuk havalarda sokaktaki hayvan dostlarımız yemek bulamazlar.
Nereden aklına geldi de bu?
Nereden aklına geldi peki bu?
Nereden? Bu sokaktan aklıma geldi.
Aferin sana ALYA Şeker. Sana çok teşekkür ederim. O zaman beraber hazırlayabiliriz onların yemeklerini.
Ben hazırlayacağım. Ben onu hazırlayayım ben.
Tamam, peki.
Ya ekmek dondurmalıyız. <laughs> Ben de yiyecektim.
ALYA Şeker, istersen sen de yiyebilirsin o ekmekten. <laughs> Ama sokaktaki hayvanlarımıza da koymalısın, değil mi? Onlar çünkü soğuk havalarda bulamayabilirler dışarıda.
Küçücük yedim ben.
Evet, tamam.
Bak.
Doğru bakalım ekmekleri içerisine. Sonra ALYA Şeker'in elleriyle yaptığı çorbayı dökeceğiz içerisine.
Ben bakın. Hangi Geldi.
Evet Alya Şeker. Kovanı ekmekle doldurdun mu?
Ben de onu yerdim.
Hadi bakalım at sen de içerisine. Hadi şimdi çorbasını koyalım, olur mu? Bitti mi ekmek? Bitti. Şimdi çorbasını dökme zamanı.
Ben de.
Şimdi çorbasını dökme zamanı. Şöyle alalım. Afiyetle yesinler. Çok güzel bir tavuk çorbası yaptık onlara. Şimdi götürme zamanı. Alya Şeker, ne yapıyorsun?
Kedilerime, köpeklere yemek getiriyorum. Çok acık, çok, çok, çok acıkmışlardır.
Dışarıda kediler, köpekler üşümüş olabilir değil mi? Çok mu acıkmışlardır?
Evet ama maske açık şu an.
Masken açık, evet, daha dışarıya çıkmadığımız için masken açık. Şimdi dışarıya çıkarken kapatacağız, tamam mı?
Gidiyorum.
Şimdi burada duralım. Maskemizi kapatalım önce. Kapat bakalım maskeni.
Bakın.
Tamam, kapattım. Bekle, şapkamızı da takalım. Evet, artık çıkabiliriz Alya Şeker. Hava gerçekten çok soğuk değil mi?
Köpekleri yemek için yağmur yağıyor.
Hı.
Bu çok komik.
Evet. Evet. Hadi bırak bakalım.
Evet.
Gel bak buraya. Gel bakalım. Gel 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 gel. Bak orada direğin yanına bırakalım. Onlar orada bulurlar, tamam mı? Hadi bırak bakalım kutuyu. Koydun mu? Aferin sana. Onlar onları oradan bulurlar değil mi? O zaman görüşürüz Alya.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, sokakta kalmış bir köpüş bizim mamamızı yiyor. Afiyet olsun köpüş.
Allah olsun.
Afiyet olsun.
Bak.
Alya Şeker'in bıraktığı mama sana afiyet olsun. Arkadaşlar, sizler de mutlaka bu soğuk havalarda sokakta kalan hayvan dostlarımız için mutlaka bir kap mama, bir kap su veya bir kap çorba bırakmayı ihmal etmeyin. Havalar aşırı soğudu. Çoğu hayvan yemek bulamadığı için açlıktan ölüyor. Lütfen bu konuda hepimiz duyarlı olalım. Biliyorum ki bundan sonra bütün arkadaşlarımız kapıların önüne mutlaka bir kap çorba veya bir kap mama veya bir kap su koyacaktır. Sizleri seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.